Bir sürü baltayla git. Bir baltayla gitme. Çünkü
Dur
Nasıl yapacağız?
ağacın
dur kazma kazma. Daha fazla kazmaya gerek yok.
ağacın hepsini yapıyorsun ya çünkü. Bak. Sol zaten yaparken
Şurası sınır ne diyorsun?
Aynen.
şeyde de kitap var. Kitapta zaten gözüküyor direkt. Zeynep balta.
Okey. Şu sınırı ayarlayalım.
Crafting table'a tıklıyorsun ya. O peygamber çiçeği var bende.
Yani peygamberimizi bu oyuna alet etmezsen yalnız.
Buradan bir şey var.
Düzgün konuşursan sevinirim.
Allah dayı yani.
Ya kardeşim al. Ya kral al al.
Kanka bir kere düzgün konuşacağımı öğren de bir kanka. Bu ne kanka?
Ya Allahu Ekber diye bağırıyorsun. <chuckles> Al kardeşim, al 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 bak şuna bak.
İyi, gelmedi kanka. Kanka bu ne? Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in sevdiği çiçeklerden birisi yazıyor kanka.
Ya o <chuckles>
<laughs>
<laughs>
Ya bir kere düzgün konuşursan bu kadar hakkında.
Abi çok belli bir şahıs yok o konuda.
<laughs> Nasıl yok? Hepsi yalan mıymış?
Abi ya bilmiyorum.
Ya Batu bak bir şey biliyorsa söyle abi.
Ben de ku- kullanmayı tercih etmiyorum.
Batu anladın değil mi? Bence böyle kat kat olursa güzel olur.
Bence de güzel olur. Anladım demek istediğini. Şuraya kadar gitsin diyorsun sen.
Aynen.
Limana kadar. Ay, tamam. Harika ben.
Bak hatta şöyle tık diye direkt çıkarsın. Zorlanmadan.
Evet. O da oy ne güzel oldu lan o.
Kardeşim bilim adamı mısın ya? Nereden aklına geliyor böyle şeyler?
<laughs> Ananı. <laughs> Kanka.
<chuckles>
Kanka ya değil mi? Üzülüyor. Aa,
Ya çok da zorluyor beni böyle ama edemem. Müsait değilim. Edemem.
Adam ol o zaman amına koydum. <laughs>
ay dur.
Aşkım odun getir. Şöyle odun getir.
Var bende bir istek dur.
Ya şey yapıyorum.
Dur dur bir istek var bende.
Dur lan dört oldu burası.
Ha verdi. Şey de verdi. Hatta sen.
Aha, kaplan verdi.
Bunun da yarısı atayım.
<laughs> Bir tane vermiş köpek.
Adam verdi adam.
Ee, nasıl yaparız burayı?
Bir dakika.
Anan. Tamam. Ee, kanka.
Hı.
Bak şöyle yaparız burayı.
Terrain'i bozmadım. Normalde şöyle yapmamız lazım. Bir dakika. Aynen.
Çok geriden oldu.
Ne oluyor lan? Zeynep odunu arayacağım diye uzaklaşma çok ha.
Aslında dur. Bir adım geriden yapalım Batu. İki kat yukarı çıksın. O kalsın orada.
Bak gördüm seni.
Tamam.
Lan beynim yetmedi. Bu nasıl yapacağız bunu? Şöyle galiba.
Oldu oldu. Demek istediğini anladım.
Ya ben şunu direkt şöyle atayım da. Göz belli olsun bu. Böyle.
Tam giriş kapısı bura.
Aynen aldım buralar. Burası niye böyle oldu dayı? Ne şöyle. Heh.
Şunları bir tık uzatacak mıydık ya? Galiba uzatacak. Neyse. Dur şimdi.
Zaten bir, iki, üç, dört, beş, altı oldu burası. bir, iki, üç, dört. Saçma oldu oğlum.
E, alt olmasının sebebi şey e, hani terrain e, dünyanın yapısını bozmadan çıktığım için.
Simetri simetri. Ha. Dur bak burası simetrik gidiyor. Burası simetrik. O zaman Batu bunu biraz da.
Simetrik gidiyor ama işte.
Aha Emin evet. Fatih gibi kendine <laughs> zararlar yapacak aslında. Köpek.
Fatihlendik kanka.
Evet. Kardeşim ihtiya ben size bir tane balta yaptım. Kendime demir set yaptım.
<laughs>
Rahat.
<laughs>
Kendime bir elmas, size bir demir.
<laughs>
Al bana on elmas size bir bir o. Adam öyleydi.
Ha. Oğlum ne oldu? Ha, ağaç kırılmadı bir an.
Ne yapıyorsun lan şu an?
Biliyorum ka- kafamdaki olmadı.
Ben mi?
Evet şimdi. O zaman burayı sana bırakayım.
Ben
Sen burayı bitirdikten sonra şey yapalım. Bir şey yapalım. Liman evi yapacaksak. Bir inspiration bakayım hemen.
Yani bak artık hani bak Batu kafamda şey var hani buralarda variller olur, sandıklar olur boş boş. Böyle yani güzel saman maman olur.
Hı hı.
Artık buradan sonrası ev.
Ha, korsanvari diyorsun.
Şu taraf ev. Böyle kocaman. Aynen.
Zeynep.
Okey, anladım demek istediğini.
Ganimet şeyler falan olur.
Zeynep gel. Gel gel yanındayım gel. Bak şimdi. Üç dediğimde bu ağacı ilk kıran Apo'ya götten.
Tamam.
Allah'ım inşallah Zeynep.
Bekle dur.
Allah'ım. Of be Zeynep kazandı.
Oğlum bir dur üç demedim. <chuckles>
Oh be. Acıtmayacak.
Kanka çok istedi galiba. Onu anladım ben.
Acıtmayacak.
Vallahi kanka üç dememi bile beklemedi ya. Tamam ya senin olsun.
Emin.
<chuckles>
<chuckles> Ben kazandım.
Heh, efendim. Efendim Batu.
Emin taş kassana ya.
Kanka çok geç. Odun kastım.
Şöyle olacak o zaman.
Neyse taş da kasacağım şimdi bekle. Geliyorum. Şu odunları vereyim size.
Bakayım Batu.
Aynen.
Al.
Tamam burası böyle. Orası birleşti. Burası niye? Ha, kocaman tamam.
Zeynep on saattir kasıyorsun. Allah bilir kaç tane kastın.
Koy bakayım oraya.
Ne kadar odun kastın?
Ee, bakayım.
Anan.
Ee, yüz tane.
Oraya
Ya kanka mal.
Gidiyorum ben Batu.
yapmayacağım. Benim en son koyduğum adı normal devam et.
Evet. Mal gibi yanlış.
Batu ben kasmaya gidiyorum kral.
Kanka.
Haberin olsun.
Ben malım kanka <laughs> bunları niye yanlış koyup duruyorum ben?
Kanka nasıl beceriyorsun oğlum?
Dur dur. Yanlış oldu dayı. Böyle. Bu buraya. Bu buraya.
Hı,
Bu
Oğlum maden,
hı.
buraya.
maden ne taraftaydı neyse.
Bu buraya. Bu buraya. Bu buraya. Bu da buraya. Heh.
Ya demir baltam yok ki.
Dur yok böyle değilmiş. Batu şöyleymiş.
Ayarlayacağım ya sıkıntı yok. Madene girdim şu an. Ben ayarlayacağım herkese bir şeyler.
Şunun bir, bir boyu yükseğe çıkması lazım.
Orayı kır. Tam şu köşeyi.
Dur. Oraya değil. Şuraya mı? O buraya olur ama dayı. Oraya da olmaz. Bunun bir boyu yukarı çıkması lazım. Şu an. Bak böyle.
Çıkart onu da yukarı.
Ya bu maden çok kısır ya. Ben buradan çıkıyorum aga. Ben burada durmam daha.
Bak sol sağ eşit olmuyor ama hani böyle doğaya uygun oldu. Bence güzel oldu.
Ha, niye işte onu buldum oğlum, şundan dolayı.
Ha, onun doğru doğru.
Ha, şimdi oldu bak.
<laughs> Okey. Harika oldu. Harika.
Ya Enderman git bak.
Artık Batu full zemin.
Sana
Bu arada e,
Evet.
bakmak istemiyorum Enderman git ya.
direkt bir alt boş bırakabilirsin. Bence şey yapalım Batu.
Nasıl anlamadım. Hı.
Yani mesela iki blok koyuyoruz ya, tek blok koy, anladın mı?
Bir dakika.
Hem tasarruf olur.
Öyle yapacağım zaten. Aşağı boş bırakacağım.
Aynen. Şey Batu, mesela buradan sonrasını kare bir ev mi yapalım?
Hı.
Yoksa yine böyle parça parça saçma sapan simetrikle böyle güzel bir ev mi çıksın?
Ee, şu an bence saçma sapan gittik. Saçma sapan devam edelim. Hangisi uygun olursa.
Aşkım odunları getirebilme şansı atsana odunları. Nereye atıyorsun sen odunları güzelim?
Bende var bir istek daha. Gel.
Dur atayım.
Sana atayım. Bu da olur.
Chest'e koysana. Tamam at bakayım. Aferin köle. Aferin köle. Sağ ol köle. İyi çalışmışsın.
Abi taş kazıcılarımız yok arkadaşlar ya.
Hoş.
İki tane taş kazıcı vardı. İkisini de attık. Atmadık geç kendileri.
Harbi lan.
Hmm.
Kanka, ben burada bir e, Rönesans tablosu. Ben burada bir sanayi devrimi protestoları falan gördüm yani. Adamlar işçiydi ve bir tek onlar gitti aranızda.
Evet abi.
Siz, siz ne burjuva sınıfı köpek heriflersiniz lan.
Abi kanımda var galiba.
O ne be? Bir şey vardı.
Dur bu Batu çok büyük oldu ya.
Ne var?
bir, iki,
Öyle mi diyorsun?
Buldum.
üç, dur. bir, iki, üç.
Bu arada
Heh.
çıkabildiğimiz kadar çıktık zaten. Hani e, şeyini ayarla onun. Hani sınırları nerede olsun.
Evet. Şu an bir deniyorum.
Anladın mı?
Ay ay geldim.
Şu biraz sola gitmem lazım benim. Şu ağacı kırayım.
Evet, sen bir tık oradan sola gitmen lazım. Emin.
Ne oluyor lan? Hah?
Demir, demir balta var mı lan? <laughs> Demir balta. <laughs> Ses ben oluyor.
Demir balta var kanka.
Değil mi?
Ama bize yok değil mi?
Evet.
<laughs> İyi kanka. İyi, iyi ki kullanıyorsun.
Ben
<chuckles>
ben demir balta
Evet, burayı
Bak
istiyorum.
nasıl yaptım?
senin için, senin için daha çok kullanacağım kardeşim senin adına.
<laughs> Çok mu büyük oluyor lan Batu?
Kanka şu an madendeyim.
Olsun yani olacak.
Sizin, sizin için topluyorum kardeşim, rahatta kalın. Sizin
Bir dakika.
Eyvallah.
için
Sen buradan sağıma doğru gittin. Benim buradan şuraya gitmem lazım.
Evet.
bir, iki, üç, şura.
Çok beyin yakıyor. Hoşuma gitti. Evde kesin güzel çıkacak.
Evet evet.
Creeper'dan demir düştü kanka, rahatta kalın.
<laughs> Kazanıyorum.
Evin altı boş.
Evet aşkım.
Onu bilerek yaptık ya. Biraz tarz olsun dedik, anladın mı?
Ya Enderman git ya, sana bakamıyorum.
Hmm,
Utanıyorum. Gider misin?
Yani aşkım Alsancak'ta denize sıfır bir ev böyle olsa kabul ederdim.
<chuckles>
Derdin ki tasarım. Biz
ederdim.
Alsancak ne?
yap biz yapınca aptallar. <laughs> Aynen abi.
Aynen öyle. Çok ayıp ya.
Yani ne yaptı?
Aynen.
Ya kanka demir bloklarını k- Ananı s-
<laughs> Abi birileri patlıyor galiba gene.
Kanka. Kanka iki, iki tane creeper yan yana patladı ama ölmedim. Nasıl hayattayım
Bir
Oldu değil mi Batu?
bilmiyorum.
dakika. Abi bence çok güzel oldu şu an.
Tamam burası üç üç.
Apo köylü sesi geliyor madende.
Aşırı geniş bir girişimiz var.
Apo.
Zombi köylüdür.
Sen o şeyleri ayarla bir.
Sanki, sanki Witcher gibi geliyor bana ama neyse.
Benim balta gitti bir dayı.
Olabilir.
Witcher mı?
Bak tam altımdan geliyor bir de.
Witcher'dır.
Oğlum nereden geliyor lan?
Ya baltam iki saniyede bitiyor ya.
Bütün şeyleri kırıyor ya aşkım ondan.
Aynen.
Zeynep taş yapsana. Taş niye yapmıyorsun?
Bilmiyorum.
Taş yapmıyor mu?
Sola döndük mü bu kadar?
Oğlum yardım etsenize kıza. Tahtadan takılıyorum.
Tahtadan mı takılıyor?
Taş,
Evet tahta ta tahta o, e, balta yapıyor kanka.
Orayı yapma, oraya yapma, oraya yapma.
Tamam dur. Bakıyorum şu an.
Oğlum psikolojim bozuldu bak. Bir şey gülüp duruyor bana.
Oldu lan Batu, simetrik oldu ha.
Hı? Şöyle şuradan bir geleceğim.
taşı nereden bulacağım?
Abi harika oldu.
Yavrucuğum orada var.
Abi
Zeynep.
Chest'te var.
şöyle de bir şey yapacağım.
Bir tane
Bir dakika. Şu nasıl oluyor sence? Bir yanıma gelsene.
Heh.
Şunu şöyle yapsak.
Hı.
Zeynep bir tane şey yap.
Şuraya kadar.
Yap bu görmelisin.
Tamam buldum.
Ee,
Ama
Olur mu? Tamam.
bir dakika.
birleşmiyor işte.
Şu.
Aha.
Ne oluyor?
Anladın mı?
Ben...
Arkadaşlar.
Hoş geldin.
Yok kanka. Ben onu düşündüm de Batu. Bence zaten bunları kırarız.
Kanka yarın oyunu bitirdik kanka, sen end'deyiz haberin olsun.
Bunları kırarız. Buraya demirimiz çok olunca
Ne oldu?
E, en, end'e giriyoruz kanka gel.
fener koyarız.
O da olur. O da olur.
Kalsın.
Kanka
Ama şimdilik
Kalsın şimdilik bence.
of ya ne endi?
bunlar dursun. Şimdilik bunlar dursun.
Aynen. Batu şimdi araya bak ben, bak ben şöyle düşünüyorum.
Ah, abla hoş geldin. Abla.
Bir dakika beynim durdu Yaren dur.
Hı.
Ne yapacaktım ben aşkım
Emin hoş bulduk da e, ben şimdi sana WhatsApp'tan şu bir bir yirmi bir sekizde bende dört tane falan gözüküyor. Onun fotoğrafını atacağım. Hangisi olduğunu söylesene bana.
Latest. Latest yazan. Latest yazan.
Ha, tamam ilk baştakidir o zaman.
Evet.
Abi siz crack.
Tamam onu bir indireyim o zaman.
Batu buraya şey yapalım mı? Üçleyelim mi ya?
Abi ben crack'le oynamıyorum o yüzden bilmiyorum Yaren, haberiniz olsun
Ha?
İki.
abi.
Bence de o oraya uzat, oraya uzat, oraya uzat.
Çünkü başlangıç olmuyor evin.
Zeynep merhaba.
Ee,
Merhaba. Ne haber?
Nasılsın?
Kız neşesi.
İyi.
Ay çok iyi yaptım bunu. Bunu çok iyi yaptım.
İyiyim, sen?
İyi.
Nasıl?
Ay sizin profil resimleriniz ne kadar güzel.
Şöyle ay, çok kötü oldu.
Ananı var ya ananı ananı.
Batu?
Peki nasıl gireceğim?
Heh. <gasps> Kanka çok iyi lan. Abi bunu tekrarla buraya tüm hepsini. Abi ben şuradan bir giriş ayarlamak istiyorum. Bak tam şuradan.
Ya oda, odanın çi- chatine şey attım. Ee, buranın I P'sine.
Sunucu adı yerine mi yazacağım bunu peki?
Hayır hayır, I P I P. Oğlum ilk defa mı giriyorum ben Minecraft hayatına?
Hayır ya kanka çok oynadık da unuttum ben. <laughs> Ne bileyim.
O daha çok M L B B girer. Anlayanlar anladı, anlamayanlar what the fuck is going on
Oo aynen aynen.
Arkadaşlar zaten manitam oynuyor.
diyor.
Manitam oynuyor şu an, telefonu kapattık. Dedim ben arkadaşlarımla Minecraft oynayacağım. Sen dedim yalnız yalnız oyna.
Abi.
Aa, bak ya aşkım yerim seni.
Abi çok derece.
<laughs> Geldi odun bıraktı gitti. Aşkım e, kürekle şey kasabilir misin? Kum.
Abi şu üstte ne diyorsun? Şu üst tarafa.
Olur. Güzel. Bir, bir bak bak ya bir yap bakalım.
Güzel.
Hani gözümüze uyarsa yaparız, uymazsa da değiştiririz.
Of ya odanın chatinde kocamın fotoğrafları var. Bir de Apo
Kocan mı?
Nerede?
var yukarıda.
Oo.
Yarın bir dakika şu an çok büyük tribe girdim. Peşimde zombiler kovalıyor.
Kanka kaç.
Ya kaçıyorum şu an.
Abi
Batu zaten ha
Oğlum insan mısın sen ya?
şöyle bir bak bakayım.
Pardon zombisin sen.
güzel güzel. Batu dur lan bak şöyle bir şey
Abi güzel.
Bu arada sesim iyi mi?
var.
Ona
Hı.
İyi güzel.
göre bir kulaklık takacağım.
Ee, şu, bak şu,
Buraları farklı bir şey de koyabilirsin.
İyi ya.
dur böyle olmadı.
Hı?
Öyle mi diyorsun?
Dur deneyeceğim. Bir oradan baksana be.
Dönüş yok ya. Yok ya.
Oğlum bu
Nasıl durdu şu an?
Koysak mı?
bu köy için ne kadar
Dur.
Koysak mı?
fedakarlık yaptım var ya şu an.
Parmak değil. Ya şu bak şundan var ya bak attım bir
Altın bile buldum sana.
Aa tam anladım anladım anladım.
tane bak eline.
Demek istediğini.
Bu oğlum bunun geçişi nasıl sağlanıyor orada?
Şöyle şöyle bir değişsene. De değiştir. Abi kır bu. Şuradan yapsam.